Ben Deniz Egece. 25 yıldır iddia ediyorum, dünya henüz yeni anlamaya başladı. Diyetler sürdürülebilir kilo verdiremez. Sunucu Oprah Winfrey yıllarca propagandasını yaptığı sağlıksız ve gerçek dışı zayıflama programlarının yarattığı olumsuz etkiden dolayı pişman olduğunu dile getirdi. Kendi uyguladığı sıvı diyetini de geniş kitlelere öneren sunucu bu diyetleri bıraktıktan hemen sonra kilo aldığını da itiraf etti. Benim 2000 yılından beri anlattığım diyetler işe yaramaz fikri artık dünyada da kabul gören bir doğru halini almaya başladı. Aslında diyetlerin işe yaramadığını sen de uyguladığın onlarca diyetten dolayı biliyorsun. Şimdi yorumlara tanı seansı yazın. Diyet yapmadan nasıl kilo verebileceği hakkında bizden bilgi alabilirsiniz.